Kemos Pompa Dünyası'ndan hepinize iyi günler. Yeni bir ürünle sizlerle beraberiz. Evet, görmüş olduğunuz metal gövdeli, oldukça dayanıklı bir mazot pompası hakkında sizlere bilgi vereceğim. Görmüş olduğunuz pompa doğru akımla çalışmaktadır. 12 volt ve 24 volt seçenekleri bulunmaktadır. Dakikada 20 litre, 40 litre, 30 litre, 60 litre ve 80 litreye kadar kapasitesi olan çeşitlerimiz ve tipimiz bulunmaktadır. Bunu aldığınız zaman bununla beraber kutuda neler çıkar? 2 adet 1 inçlik rekorumuz çıkar. 2 adet kutup başından elektrik almamız için kutup maşamız çıkar. 3 adet hortum bağlantı ve 1 adet de burada gördüğünüz gibi filtremiz çıkar. Bu mazot pompası ne işe yarar? 4 metre aşağıdan vakum yapar. 10 metre yukarı, 30 metre yataya sıvı transfer yapar. Söylediğim gibi sadece mazot için kullanılır. Solvent bazlı ve su bazlı hiçbir şeyde kullanılmaz. Vakumlu mazot transfer pompası.